Öbür tarafı açarsan okuyabilirim.
Hop millet duydunuz mu? Gökhan Tepe'nin albümü İtalya ve Fransa'da bir numaraya yükselmiş.
Yok ya.
Hadi ya. Nasıl ya? Ben oralarda albüm çıkarmadım ki.
<laughs> Bak bak nasıl inan deme ya, ne saftırık adamsın ya. Şaka yaptım şaka.
Kes lan.
Böyle şaka mı olur ya?
Olmaz mı? Bugün cumartesi enseni kapan tesi desem de kapamayacağım mı? <laughs>
Tövbe tövbe.
Ya tamam kızma Gökhan abi ya. Biz buraya ilk gelenlere hep böyle şakalar yaparız. Hayırdır sen hiç buralarda görmezdik. Sevgilinden mi ayrıldın yoksa? Yoksa yeni albüm mü çalışıyorsun ha? Burada şarkı şiir yazmaya mı geldin?
Sizden de bir şey kaçmıyor be kardeşim. Evet, yeni albüm hazırlıyorum da çok çalışıyorum, yoruldum. Kafa dağıtmaya geldim. Hadi bir okey çevirelim mi beyler?
Okey oynarız da önce sen kahveye kilitledin. Çay paralarını mı öde bakayım? Borcun birikmiş ha.
Akıl olun lan hadi.
Allah Allah, ne borcu kardeşim, kimseye borcum falan yok benim be.
Ya Gökhan sen ne beleşçi bir adam çıktın ya. Ulan orada defter var, Gökhan Tepe yazıyor, yanında 50 tane çizik var, 50 tane çay içmişsin, 50 tane çay kim içti? Ben mi içtim, sen içtin. Ödeyeceksin hepsini.
Ya sizin işiniz gücünüz makara be kardeşim. Yok benim kimseye borcum borcum filan.
Yok ya.
Bak hele, çay borcu namus borcudur ha. Gökhan abi süren geldi abi. Süren geldi. Hadi kalk.
Geliyorum abicim. Zaten biraz daha durursam buradakilerle kavga çıkacak.
Bak öyle kavga mavga deme. Ferhat abi var burada, Asena var, senin ağzını burnunu kırar da. Hadi be, bize o sert bakışlarını sökme senin. Hadi bakayım yürü.
Akıllı olun lan.
Alacağınız olsun.
Vereceğin olsun be. 50 tane çay borcunu vereceğin olsun bir. Bak yine kaçtı. Beleşçi.
Taktım aklımı sana taktım, taktım gönlümü sana taktım, kafamı sana taktım, gönlümü sana taktım. Deniz oldun, ırmak oldun, yağmur oldun, üstüme yağdın, kalbime yağdın. Senin aşkınla battım, kancayı sana taktım, tozu dumana kattım, senin aşkınla battım. Taktım aklımı sana taktım, taktım gönlümü sana taktım, tozu dumana kattım, senin aşkınla battım.